Merhaba arkadaşlar, Kurabiye Gaming TR'nin ilk Survival videosuna hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben Emirhan.
Ben de Selma.
Bugün sizlerle Survival oynuyoruz. Tabii şimdi diyeceksiniz bu kadar itemi nasıl yaptınız? Zaten ben videoyu başlattım diye biliyordum ama ben sana biraz başlatmamışım.
Bizim başlatmadık.
Ondan sonra işte biz bayağı bir geliştik ama yani işte şimdi biz böyle şey yapacağız. Şuraya küçük topraktan bir ev yapacağız.
Enes gel bizim yanımıza, bak ne yaptın.
Aynen Enes bak buraya kurun bence evi. Bak buraya kuralım.
Tamam. Tamam, evi buraya yapalım. Beyler üstü iki tane daha kazın. Çok güzel. Şimdi ben bir chest yapayım crafting table'da. Kaç tane chest yapayım? 3 tane iyi mi? Double.
Kürek yapsana Enes ya.
Aynen.
Bir tane double chest yetmez değil mi?
Evet yap yap. Kürek yap bir de birer tane.
Bak üstü ben kazıyorum, sen yanları kaz.
Crafting table alıp
Beyler toprağa hiç gerek yok.
Ne?
Toprağa gerek yok.
Aynen direkt öyle yapalım. Arkadaşlar hile yapıyorlar demeyin. Annesinin anlattığı gibi videoyu başlatmayı unutmuşuz.
Gerçekten
O yüzden yani.
biz videoyu başlatmadık. Hile yapacak kadar haysiyetsiz değiliz.
Aynen.
Abone olun lütfen, bağış bekliyoruz.
Bazı kanallara örnek vermek istemiyorum ama kendimi çok zor tutuyorum Enes.
Verme arkadaşım.
Ya bazı şey var tabii, olay var. O yüzden boş verin.
Ya oğlum kan davası gibi boş ver ya.
Kafama takıyorum ama.
Ben fırın yaptım.
Boşuna takıyorum. Değmez.
Ya.
Taktığıma değmez.
İşte bırak.
Bu kadar insan değiller ya.
Seni çekemeyenleri boş ver.
Ben fırın yaptım beyler.
Abi ne çakıllı bir yere kazmışsınız.
Kürek var mı?
Kürek bende şu anlık yok.
Crafting table kimdeyse koyabilir mi?
Orada ortada.
Sen koy şuraya.
Ne yok ki?
Enes sen de atar mısın?
Ben de değil ben crafting table kazmadım bile.
Tamam, Selman getir crafting table'ı.
Buldum ben. Evet şekil yaptım ya. Orası fırında, burası crafting table yeri olacak.
Ha, koy. Ben kürek yapıyorum herkese.
Yap.
Tam bir, dört tane daha, üç tane daha. O muhteşem video.
Al Selman kürek. Enes al şunu kanka. Şu gravel'ları temizleyeceğim ben.
Ben şöyle dört tane şey yaptım.
Taş ısıt senin.
Ha, düz taş mı?
Evet. Duvarları güzel yapalım da.
Bana şey odun verebilecek misin?
Emirhan sakın şu arayı kazmayın. Burası chestlerin bulunduğu yer, burası da oda. Üçümüzün yataklarının bulunacağı yer.
Tamam da bana birisi odun versin. Baltayı bağış kazacağım ben.
Tamam ben balta yapıyorum sana.
Beyler durun bir saniye.
Hemen o şey yap sen.
Ben ağaç kesmeye gidiyorum. Şurada koyun kalmış, onu öldürürsün.
Geldim. Şimdi bakalım kaç. Sarıl bana.
O ben maden buldum, ondan sonra gelirse.
Emirhan ben bir tane maden buldum orada meşalelerden siz gelmeden önce kocaman bir yol yaptım.
Ne yapmıyor?
Tamam.
Oraya gireceğiz abi çünkü... Ay.
Evet, bende kürek var.
Sen gravel'ların hepsini temizle ya.
Anne çok fazla gravel var.
Zombi var, zombi var. Allah! Allah, bu zombiler nereden doğuyor lan? Benim bile bir zombi var. Of! Aa!
Emirhan tamam onları boş ver gel sen.
Enes ben düz taşı istiyorum. Cobblestone koyma.
Ben bir tane orman buldum, orada kazıyorum. Aa, tavuk da var. Şu tavuğu öldüreyim de yemek yaparız.
Bende 9 tane inek eti var. Şimdi Selman'la Emirhan'a şuradan yatak yapalım. Crafting table'ı nereye koydunuz?
Burada crafting table.
Orada ben fırınlar yiyip de ooo bayağı güzel bir maden buldum.
Ya kocaman derin bir maden var, orayı bulmuşsundur. Ben ne yapacaktım?
Kazabilirsen kum kaz Selma.
Ben ne yapacaktım lan? Ha yatak yapacaktım değil mi size? Bak kafam gitti.
Ben şöyle odun keseyim de çünkü odun bayağı lazım olacak.
Odun var da şey lazım bize.
Bende 5.64'lük var.
Ne? Oo tamam.
Sen şey yap. Kum kaz kum.
Helal yataklar hazır.
Aa, yumurta buldum.
Peki Enes.
Şurada çöl var. Bu bayağı kum topluyorum. Ne ben bir ne kadar toplayayım?
Oğlum oyun kafayı yedi lan.
Biraz donuyor serverımız.
Uf. Yarım saattir aynı şeyi kırıyorum.
Ben demin game mode açılıyor mu kapanıyor mu diye baktım. Game mode açılıyor ama biz açmayı pek fazla yapmayacağız. Bir TP amaçlı.
TP atarız en fazla.
Ya başka şekilde Emirhan crafting'i nereye koydun lan?
Crafting bende dur. Koyayım şuraya.
Bu kumlarda galiba ben yanlış
Çekil.
Koy oraya koy. Tamam iyi orası.
Ben yere koymayı çok seviyorum crafting. Abi ikidir yanlış yere koyuyorum taşı.
Stick yok mu lan?
Ay yarım saattir aynı şeyi kıramadım ya. Tövbe tövbe. Ha? Yukarıdan geliyor oğlum, uzaydan mı geliyor? Tövbe tövbe.
Selman abartma.
Ben ne kadar toplayayım onu söyleyeyim. Bir 60 dakika oldu da.
Yeter. Başla başla.
Bu galiba şey çöllerde falan yani kum kenarlarında şey oluyor. Aşağı doğru kazdığımızda şey oluyor ya.
Chest buluyor falan. Biliyorsunuz. TP atıyorum size.
TP atabiliriz arkadaşlar. Buna şey yapmayın.
Emirhan ben yatakların kimin ne olduğunu yazdım. Kimin yatağı kimin. Şimdi ben şuraya Selman chest'i doldu mu? İşine yarayan varsa alsın. Emirhan demirleri ısıtmak için fazladan şey yapın.
Fırın var.
Dur lan, taş kazmamla baltamı vermem. Alın.
Ben demirleri ısıtıyorum.
Şimdi şuraya. Emirhan taş var mı hiç?
Ben taşı ısıtıyorum. Taşları almayın.
Emirhan taşları bana ver, bir fikrim var.
Ne?
Taşları bana ver, bir fikrim var.
Bekle, ben şu duvarları yapmam gerekiyor.
Bir kapı orayı.
Ben de şurada bütün kumları pişireyim de.
Ama taşları şöyle kapatalım. Kapı yapalım şöyle ortaya.
Ben yattım.
Ya uyuyunca kalkamayacağım ki.
Hadi iyi geceler. <laughs>
Dışarıdan koy kapıyı.
Ya şu yemeği pişireyim ben öleceğim. Bak ben cam koyayım bir de böyle şeyleri yapmayalım yani. Alta falan buralar full cam olsun. Sen sizce?
Kapıyı verin kapıyı.
Ben neymiş? Bana kim attı?
Ben. Emirhan şuradan da taşla kapa. Serhan camları ver.
Aa, bu kadar oldu şimdilik, bekle diğer.
Ben tavanı kapatıyorum, bekle.
Tamamını kapatma. İki tane bana taş at. Emirhan iki tane saf taş at.
Üstüne de fırın yapalım ya. Sorunu bekliyorum çünkü sen. Yemek pişireceğim.
Fazladan kapı yapmışız. Emirhan şuraya taş koy. Şu camın altına taş koy. Şuraya.
Böyledir. Heh.
Lan cam bitti. Serhan cam at. Ha, şurayı da kapa. Ha, tamam. Öndeki demirleri.
Şu demirlere bakayım. Demirlerle bir işim yok.
Zombi var lan.
Aa, evet.
Hadi gelin yatalım.
Yatın hadi, herkes kendi yatağına, ben yattım.
Yat lan. Yatın lan, uykunuz var.
Evet hadi beyler, herkes şimdi kendine kılıç mı yapıyor? Ne yapıyorsa yapsın. Ben şuradan.
Ya, hepimiz bir görev yapalım.
Ya şimdi madene iniyoruz abi, her şeyimiz var neredeyse.
Tamam.
Maden.
Ben buraya spawn point çekeyim.
Demir kılıç yapıyorum hepimizi. Kim vurdu lan?
Yanlışlıkla vurdum.
Herkes şunu yazsın.